Aşklarıyla magazin gündemini sıkça meşgul eden Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç çifti, geçtiğimiz ay ayrılmıştı. Özdemir ve Koç cephesinde flash bir gelişme yaşandı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Hürriyet'ten Mehmet Üstündağ'ın haberine göre, bir yıldır birlikte olan Demet Özdemir ve Oğuzhan Koç Aralık ayında Aşıklar şehri Paris'e gitmiş, ancak sonrasında ayrılmıştı. Paris onlara uğursuz gelmiş, dönüşte büyük bir kavga eden çift, bir daha asla olmaz, diyerek ayrı yollara gitmiş ve birbirlerini sosyal medyadan takibi bırakmıştı. Aldığım duyumlara göre çift büyük konuşmalarına rağmen barışmış. Şarkıcı, O Ses Türkiye'deki durgun halleriyle dikkat çekmiş, hatta yakın dostu Ebru Gündeş, araya girelim, sizi barıştıralım, demişti. Birkaç yakın arkadaşı, çifti habersiz bir araya getirerek barışmalarını sağlamış. Ebru Gündeş'in aracı olup olmadığını öğrenemedim ama belli ki aşk galip gelmiş. İkilinin geçtiğimiz günlerde astrolog Zeynep Turan'ın, "Hüzünsüz neşe olmaz," sözünü aynı anda beğenmesi, kafalarda soru işareti uyandırmıştı. Şimdilik barıştıklarını hayranlarından gizleyen ünlü çift, aralarındaki sorunları masaya yatırıp çözdükten sonra yeniden el ele karşımıza çıkacak bence. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.